Merhaba, ben Şef Semen Öner. Gelin sizlerle cevizli baharatlı bir kek yapalım. Tarçınlı, karanfilli, şöyle muskatlı. Bu kek için ihtiyacımız olan malzemeleri aşağıdaki açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. İlk yapacağımız iş esmer şeker ve yağı çırpıp krem haline getirmek olacak. Ardından yumurtayı ekleyeceğiz. Ardından un, kabartma tozu, tuz hepsini ekleyebiliriz. Sütü ve son olarak da cevizleri ekleyip fırına vereceğiz. Oldukça basit bir kek ama lezzetine bayılacaksınız. Tereyağını iyice yumuşatmıştım. Oda sıcaklığındaydı. Hafif çırptım onu ve şimdi üzerine esmer şekeri ekliyorum. İkisini krem gibi olana dek, yani yaklaşık 3-4 dakika bu şekilde çırpacağım karıştırarak. Şeker ve yağ krem gibi oldu. Şimdi yumurtaları ekleyebilirim artık. Onları da teker teker ekleyip çırpıp harmanlıyorum. Yumurtaları da istediğim kıvama getirdim. Şimdi burada un, muskat, tarçın ve karanfil var. Siz bu baharatlardan istediğinizi koymaya da bilirsiniz tabii ki. Ben karanfilli kek özellikle çok seviyorum. O yüzden bolca karanfil de ekledim. Kabartma tozunu ekliyorum. Ve bir çimdik de tuz atacağım. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Sütü de ekliyorum. Hepsini güzelce karıştıracağım. Ve son olarak da cevizleri ekliyorum. Şu aşamadan sonra, yani unu ekledikten sonra fazla karıştırmıyorum. Cevizleri ekliyorum. Şöyle bütün olanlardan üzerine bir iki tane ayırayım. Dekor olarak kullanmak için. Geriye kalanları ekleyeceğim. Ben iri iri bıraktım ceviz tanelerini. Size de öyle tavsiye ederim. Unu ekledikten sonra keklerinizi çok çırpmamanızı öneririm. Çünkü gluten açığa çıkar ve kekler sert olmaya başlar. Şimdi hemen bunu kek kalıbına alacağım. Benim yapışmaz bir kek kalıbım var. Siz kalıbınızın yapışıp yapışmayacağından emin değilseniz içerisini yağlayıp unlayabilirsiniz. Veyahut da yağlı kağıtla kaplayabilirsiniz. Şimdi Bütün keki içerisine döküyorum. Bu kalıbın ölçüsü 20 santim 10 santim yaklaşık olarak. Taban ölçülerinden bahsediyorum. Şöyle boşaltalım. Ve bekletmeden 175 dereceye önceden ısıtılmış fırında 35-40 dakika kadar pişireceğim. Cevizlerini de üstüne yerleştirdim. 175 dereceye önceden ısıtılmış fırında 40-45 dakika kadar pişireceğim ve birazdan görüşürüz. Nefis cevizli kek hazır. Şimdi dilimleyelim. Birazcık sıcak olmasına rağmen artık daha fazla dayanamayacağım. Size de içini göstermek istiyorum. Ev zaten mis gibi tarçın karanfil koktu. Şöyle şahane ıslak ıslak havuçlu kek kıvamında nefis bir kekimiz var. Umarım bu tarifi beğenir ve uygularsınız. Şimdiden herkesin ellerine sağlık, afiyet olsun.